Siyah şov başlıyor. Merhaba izleyicilerim, merhaba, hoş geldiniz. Bir siyah şovuna hoş geldin. Oo, işte, işte beni seven. Beni seven bir izleyicimiz. Ne demek istersin kameralara, ne konuşmak istersin? Tamam, kameralara bir şey diyebilir miyim? Evet. Ben buradan anama, babama, tüm sülaleme <laughs> saygılarımla Selamlarımı gönderiyorum. Bir de hayvanseki olsak da işte, üniversitesindeki o üniversitesindeki avcılarıma selamlarımı gönderiyorum. Tamam oturalım Hayır Hayvanseki. Evet ben tamam tamam biliyorum. Büyük bir şey biliyorum. Şimdi yepyeni bir ses. Yepyeni bir klip. Karşınızda suç ve ceza. <gülüyor> Buyurun. <gülüyor> <gülüyor> Şimdi sorayım size. Hangine suç, hangine ceza? Ben ceza oluyorum. Ben ne oluyorsun? Suç. oluyorsun değil mi? Öyle bir çocuğa benziyorsun zaten. Evet, şarkı muhteşem. Klip bok. Kusura bakmayın. Klip bok. Olmuyor böyle. Niye olmuyor böyle? Ne güzel klip işte. Ne güzel klip. Aslında 8. <laughs> Siyah şunu nasıl konuşuyorsun? Ben de beyaz Kardeşim siyahım ben. Bizi biz boşu boştan mı çıkardık buraya? Onca parayı boş boştan mı döktük? Ne parası? Bir konuşalım önümden. Bak, bak yalvarıyor ya, bak. Çabuk gidin. Gidin buradan. Yürü. Yürü. Bir dakika size çıkan var.